Çekiyor musun kanka?
Lan dur çekmiyorum lan. Hemen tribe girme ya.
Oğlum ne soracağız lan buna?
Ne bileyim kanka işte. Sor lan işte. Nereliymiş, ne yapıyormuş sor bakalım.
Tamam şöyle basit bir şey deneyelim. Kardeşim mesela hi.
Tamam abi olur.
Hi.
Hello.
<laughs> Cevap veriyor lan.
What is your name?
My name is Siri. But you knew that already.
Diyor ki yani.
Vay laf soktu kanka.
<laughs> Laf sok yani. Ha, çoktandır biliyormuşum. Ee, where are you from?
Like it says on the box. I was designed by Apple in California.
Vay kanka. Şekilmiş lan. Are you beautiful diye sor bakalım abi.
Tamam. Are you beautiful?
No comment.
Ne diyor?
Yorum yok diyor abi.
Yorum yok diyor.
Çek, çekingen davranıyor.
Vay.
Sarışın mıymış esmer miymiş sor bakayım.
Vay. Tamamdır. Are you yellow?
Allah'ım ya yellow dedi.
I'm sorry, I'm afraid I can't answer that.
Bunun cevap veremem diyor herhalde. Tahmin ettiğim o.
Aynen öyle.
Niye kanka? Where are you sitting? Nerede oturuyorsun?
<laughs>
Wherever you are, that's where I am.
Ne diyor?
Vay benim yerim senin yanındır diyor abi.
Vay. Vay. I am ill for you Siri.
<laughs>
If you say so.
Ee, ne diyor? Öyle sen diyorsan öyledir. Bunları filmlerden biliyorum ama. How is the air in California?
Air.
Kanka anlamadı.
I found five places matching Ada a little ways from California, Maryland, U S.
Oha o ne lan?
Anlamadı. Anlamadı kanka.
Şehirleri mi sayıyor lan ne yapıyor?
Yanlış mı sordum ben? Of course baby.
Sorry, I can't look for places in Turkey.
Hemen bak places arıyor, gördün mü?
Ha. <laughs>
<laughs> Do you like me?
I'd rather not say.
Hmm, çekingen abi. Duygularını açamıyor.
Hemen açmıyor aynen kardeşim. Ben biraz sıkıştırayım bunu. I love you.
That's nice. Can we get back to work now?
Hmm. Kanka kabul etti iltifatını ama diyor artık işe koyulalım diyor yani.
Siri, show me yourself.
I don't know what you mean by.
Anladım.
Abi sen var ya hiç konuşmayı falan bilmiyorsun bence.
Kankacığım bu sekreter beni anlamıyor.
Sekreter Siri mi?
Evet.
Abi zaten anlaması mucize olurdu yani. Sen bence bir İngilizce kursuna falan git artık yani. Bayağı kötü çünkü yani. Hatta seni bu yurt dışındaki kurslar falan da kesmez. Bence sen direkt bir yurt dışına falan çık adam gibi öğren bu İngilizceyi.
E öyle diyorsun öyle. O zaman soralım benim sekretere. Var mı bakalım?
Yani elinin altında Siri var abi. Bir bas bakalım sor. Ne diyecek?
Tamam soruyorum.
Nereye git diyecek bir bakalım.
Ee, şeyi nasıl sorarız? Ee, What is English?
Dur abi dur, sen karıştırma önce. What is the best company to learn English falan de bence. Bir o bulsun yani.
Yine olmadı. Bir daha söyle.
What is the best company to learn English?
What is the Tamam.
Elinin altında Siri var ya, bir bul.
What is the best company to learn English?
Buldu mu abi?
Checking my sources. Would you like to search the web for what is the best company to learn English?
Heh, çok iyi. Aynen öyle abi, çok güzel. Search the web de bence. Aa.
Searching for what is the best company to learn English.
Abi tamam buldu işte ya. Bak şunlardan bir tanesini ara işte. Git adam gibi öğren.